Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ekonomik, pratik, çok çabuk beyaz ekmek yapıyorum. Beyaz ekmek için ölçüm şu bardak. Ilıttım. Şöyle ılık, sıcak değil suyum. 2 bardak suyumu önce koyuyorum. Şurası. Bir paket kuru maya. Yaş maya olsa daha güzel olur ama benim evde şu anda yok. Kuru maya kullanıyorum. Bir kaşık, tatlı kaşığı şeker, toz şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. Önce ılık suda hepsini bir güzelce karıştırıyorum. Burada 5 su bardağı elenmiş un var. Unumuzu mutlaka eleyin. Mayamız, şekerimiz karıştı. Kontrollü bir şekilde unu ilave ediyorum.
Üçüncü su bardağı suyumu ilave ediyorum. Şu anda 5 su bardağı unumuz girdi. 6. su bardağı unu kontrollü koyuyorum. Toplamda 6 su bardağı un, 3 su bardağı su. Unumuzun şu yumuşaklığı bir 5 dakika yoğurdum. Şu şekilde oldu. Şimdi birazcık ellerimi unluyorum. Temizliyorum. 45 dakika kapağını kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Kolay, basit ekmek aldım. Yapışmasın diye. Çünkü hamurumuz yumuşak. Masaya da şöyle biraz un serptim. Havasını alacağım şimdi.
Havasını aldım. Tekrar havasını içeri hapsettim. Bu kuru maya ile olduğu için hazır maya ile kolay. Ekşi mayada çok zorlanıyoruz. Ama bunda kolay. Şimdi kabımı güzelce ben zeytinyağıyla yağladım. Bu şekilde. Şimdi susam serpiyorum altına. Kek kalıbında yapıyorum ekmeğimi. Şimdi şunu bir kez daha böyle yapıyorum, çeviriyorum. Şurası biraz şey oldu. Şimdi burada 15 dakika tepsi mayası olacak. Onu bekleyeceğim. Şimdi ellerimi çeşmede suyun altını şu şekilde ıslattım. Susamın yapışması için. Eskiden anneannem öyle yapardı. Anneannemden öğrendim. Bu şekilde şimdi 15 dakika mayalanmaya bırakacağım. Çünkü havasını aldım, söndürdüm. Kek kalıbında ekmek yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz tepsi mayası oldu. Kek kalıbında pratik, kolay. Beyaz ekmeğimiz şimdi 180 derecede 10 dakika önce başlattım ısınmasını. Şimdi sıcak fırına gidiyor. Kızarana kadar pişecek.
Evet arkadaşlar, kek kalıbında beyaz undan hazır mayayla yapmış olduğumuz ekmeğimiz fırından çıktı. Mis gibi kokusu bütün eve yayıldı. Şahane bir koku. Gördüğünüz gibi kocaman ekmek oldu. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz biraz ılıdı. Bir yarım saat daha soğusa iyi olacaktı ama sırtı da bu şekilde. İsterseniz bu şekilde servis masanıza koyun ekmeğinizi kek gibi. Bakın. İsterseniz bu şekilde. Şekilde ne kadar güzel kabardı. Şu kadardı. İki kat daha kabardı. Şimdi tadım zamanı. Bir yarım saat daha beklesek olacaktı ama ben çekim için biraz acele ediyorum. Daha ekmeğimiz soğumadı. Görüyorsunuz, bakın sesini dinler misiniz? Nasıl dışı çıtır çıtır. Çok sıcak henüz. Daha soğumadı. Beyaz ekmek kolay. Yarım saatte mayalanıyor. Ekmek bıçağını da almamışım. Zor oldu kesmem. Evet arkadaşlar, içi sünger gibi. Bakın. Çok sıcak yalnız. Şu şekilde nasıl gösterebilirim? Şu şekilde basıyoruz. Tekrar geri çekiliyor. Görüyor musunuz? Bakın. Ki daha soğumadı bu ekmek. Sıcacık, şimdi tereyağı sürüp yiyeceğiz. Hepinize afiyet olsun. Bu ekmek en az bize bir hafta gider. 6 bardak un, 3 bardak suyla böyle güzel şahane ekmeğimiz oldu. Bakın. Soğuyunca daha da güzel olacak, sünger gibi. Hepinize afiyet olsun. Şöyle bırakayım mı? Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.